Tabiri caizse Tantra'yı manevi ruhun sentez sanatı olarak söyleyebilirim. Yani biraz farklı bir çalışma tantra. Yani bizim o düşüncemiz, hani bu giderim de bir yoga tantra hocasıyla tanışıp da ben tantra öyle bir şey değil. Yani tabii var cinsel şeyler hepsi içerisinde ama bakacaksınız, göreceksiniz ki ne kadar farklı bir yaklaşım var. Dediklerim hatırlıyorsunuz, Ayurveda bir yogadır, bir meditasyondur. Yoga kendisi bile bir meditasyondur. Jyotish de öyledir, yıldızların bilimi. Tantra da öyle. Tantra sadece hadi gidelim seks yapalım yoga pozisyonunda, hadi Kama Sutra kitabına baktım da çok keyifli bir şeydir. Öyle bir şey yok. Eğer bu derslerdeki bizim konuştuklarımızı bir tantra hocası size barındırmıyorsa ders içeriğinde, onun tantra olduğunu biraz bir daha düşünün. Çünkü tantra öyle bir şey değil. Tantra şaka bir şey değil. Tantra bana hocam hep diyordu. Biliyorsun neye benziyor bu oğlum diyordu. Bir çuval içi dolu yılan diyordu. Ve sen içinde hazine var diye elini sokmaya çalışıyorsun. Tantra öyle bir yaklaşım. Şakası yok çünkü konu çok ciddi bir konu. Birçok insanın, şu anki konuşuyoruz, birçok insan bunu izliyorlar. Bu bildiğin bir tabu. Yani cesaret edip kimse cinsellik şeyini konuşmuyor. Yani konuşacak bir şey ayıptır, günahtır, suçtur, böyle bir kavramı var. O yüzden ben abartmıyorum yani. Gerçekten öğrendiğim gibi manevi ruhun sentezi diyebilir. Bunun içinde tantra kendisinde öz şeylerinde var, prensiplerinde. Tabiri caizse tantra kendisi bunu böyle bir iddiada bulunuyor. Bu yoga ve meditasyonu yaptığınızda bir hayatta sansara çarkından, tekerlekten çıkabilirsin diyor. Böyle bir iddiada bulunuyor. Yani bütün yogalar hepsi doğrudur, güzeldir.
Ama bunun çalışması sana yeter diyor. Çünkü bu diyor son prensiplere kadar gitmişsin. Bizim konumuz vardı hani 36 frekansta hatırlıyorsunuz Ayurveda'da bahsettiğimiz. Aynı konu burada da 36 frekans, 36 prensibi var. Hatırlıyor musun? En üstte Prama Shiva ikiye bölünüyor. Eril enerji ve dişil enerji. Ta 36'ya kadar. Tantra o yukarıdaki iki prensip çalışması. Artık aşağıdakilerin hepsi orada barındırılıyor.